En Trend on Kısa Saç Modeli. Kadınlar tarafından en çok tercih edilen klasik, modern, asi ve kadınsı en trend on kısa saç modeli şu şekildedir. Maskülen tarz kısa saç modeli. Hafif katlardan ve belirgin kat kat kesimden oluşan maskülen kısa saç modeli, özellikle sivri bir çene yapısına sahip olan kadınlar için sarı renk ile muhteşem bir uyumun elde edilebilmesini sağlayacaktır. Kadınsı görünmek isteyenlere oldukça belirgin ve çekici bir görünüm kazandırabilen bu saç modelinin kullanımı da oldukça kolaydır. Kulak hizasında kısa saç modeli. Kadınlar tarafından en çok tercih edilen kısa saç modellerinden olan kulak hizasında kısa saç modeli birden fazla şekilde kullanılabilmesinden dolayı oldukça işlevseldir. Asi tarz kısa saç modeli. Dağınık ve salaş tarzları seven kadınlar açısından bakımı ve kullanımı son derece kolay olan asi tarz kısa saç modeliyle siyah ya da sarı renklerin kullanılabilmesi oldukça makuldür. Nostaljik kısa saç modeli. Nostaljik kısa saç modeli ile seksenlerde yaşam sürmek ve buna uygun bir yaşam tarzı dizayn etmek eşsiz olacaktır. Bu saç modeli düz bir mahiyet sahip olmakla birlikte aynı zamanda son derece havalı bir görünüm elde edilmesini sağlamaktadır. Dağınık kakül kısa saç modeli. Dağınık kaküllü saç modeli birden fazla alternatifle uygulanabiliyor olmasının yanı sıra özellikle salaş tarz seven kadınlara en uygun saç modellerinden biridir. Kadınsı dizayn kısa saç modeli. Yüzün çerçevelenmesi ve ön plana çıkmasına imkan tanıyan kadınsı dizayn kısa saç modeliyle sıradan görünümleri sıra dışı hale getirmek mümkündür. Hareketli kısa saç modeli. Hareketli ve canlı saçlar sadece uzun olduğundan ön plana çıkmaz. Bir de hareketli kısa saç modeli denenmelidir. Boyun ile yüz hattı arasında kalacak kadar kısa olan bu model ile saç kesimi sırasında bolca kat talep edilerek havalı bir görünüm elde edilebilmektedir. Deniz dalgalı kısa saç modeli. Kısa saçta dalga mı olur sorusuna orijinal bir yanıt olan deniz dalgalı kısa saç modeli ile asilik, kadınsılık ve orijinallik bir aradadır. Arka kısa, ön uzun kısa saç modeli. Günümüzde en çok tercih edilen modellerden biri olan arka kısa, ön uzun kısa saç modeliyle büyüleyici bir görünüm elde etmek mümkün olmakla birlikte bu saç modelinin bazı riskleri olduğu da belirtilmelidir. Vintage kısa saç modeli. Nostaljik bir başka saç modeli olan vintage kısa saç modeliyle düz ve yana yatırılmış saçların hareketten uzak görünüm elde etmesi mümkündür. Son derece cüretkar bir görünüm gerektiren bu saç modeli oldukça riskli olduğundan her kadının ve her saç tarzının kullanımına uygun olmamaktadır.